Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler
Herkese günaydın. Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Sadık Okan Bey, İlker Bey, Şenol Bey, Sezgin Bey, Mustafa Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tabii sorularınıza teker teker yanıt vereceğim. Öncelikle bugünün önemli bazı makroekonomik verileri var. Aynı zamanda yine Merkez Bankası başkanlarından gelecek olan bazı açıklamalar var. Biraz onların üzerinden geçelim. Saat 16.00'da Almanya'da enflasyon oranı açıklanıyor. Önemli. Saat 18.00'da yani Türkiye saatiyle akşam 6'da Powell'ın yorumlarını, ABD tarafında askıdaki konut satışlarını ve yine ABD Hazine Bakanı Yellen'ın konuşmasını takip ediyor olacağız. 20.15'te Euro bölgesinde yine Lagarde'ın konuşmasını ve 23.05'te Powell'ın konuşmasını dikkatle takip ediyor, izliyor olacağız. Sırayla isterseniz soruları yanıtlayalım. Öncelikle İlker Bey'in Brent petrol ve Nasdaq sorusu var.
Hemen Brent petrol grafiğimizi açtığımızda şu anda 75-59 seviyelerinde seyrediyoruz. Yine varyantla alakalı endişeler biliyorsunuz. Ciddi anlamda küresel piyasalarda emtia tarafında da ağırlıklı olmak üzere satış baskısına yol açmıştı. Şu anda kritik diyebileceğimiz aslına bakarsanız bir fiyatlamadayız yine Brent tarafında. Çünkü 200 periyotluk hareketli ortalama seviyesini aşağı yönlü kırmaya çalışan bir görünüm var ve bu kırıldığında sert bir düşüş Brent tarafında bizi bekliyor olacak. O şekilde söyleyelim. Kırılmaması durumunda da yine yukarı yönlü toparlamalar söz konusu olacaktır. Teknik anlamda yine dikkat etmemiz gereken şeylerden biri şu an RSI'de görmüş olduğunuz çizgiye baktığınızda aşırı alım aşırı satım bölgesi dediğim seviyeler var bizim. Belki siz de ilgileniyorsunuzdur İlker Bey indikatörlerle. Aşırı satım bölgesine geldiğinde, yani şu seviyenin altına gerilediğinde ya da değdiğinde oradan bir toparlama isteği söz konusu oluyor ve tekrar yükseliş demek bu teknik anlamda. Dolayısıyla Brent'le alakalı evet satışın ağır bastığını fakat RSI'da aşırı satım bölgesinde bir fiyatlama mümkün olduğu takdirde de bir tepki alımı gelebileceğini Brent petrol tarafında söyleyebiliriz. Yine alıcılı ve satıcılı seyirde takip etmemiz gereken seviyeleri paylaşacak olursak yine önemli olarak görmüş olduğumuz 200 günlük hareketli ortalama seviyesi 74.15 Brent petrol tarafında. 74.15'in üzerinde alıcılı, 74.15 seviyesinin altındaysa satıcılı seyri takip ediyor olacağız. Pivot olarak alabiliriz. Yani 74.15 kırılması durumunda aşağı yönlü 72.04'lere hatta 70.75'lere hafta itibariyle Brent petrol çekilmek isteyebilir. Alıcılı ataklarda ise 74.15'in üzerindeki aşımlarda şu an olduğu gibi 76.25 önemli. 76.25'i yukarı yönlü kırmamız durumunda 79.15, 82.10 direnç kademelerini takip ediyor olacağız. Sert bir yükselişten bahsedemiyoruz petrol tarafında. Yine hafta içerisinde OPEC'ten gelen bazı açıklamalar olacak. Onları takip ediyor olacağız. Hatta konusu açılmışken, Brent'ten bahsetmişken isterseniz biraz da petrol tarafını, ham petrol, WTI tarafını yorumlayalım. Petrol fiyatları artan koronavirüs vakaları ve yeni Covid-19 varyantlarının ortaya çıkmasıyla dediğimiz gibi gerilemesini sürdürüyor. Avrupa ve ABD'de koronavirüs vakalarındaki artış devam ederken İngiltere 6 Afrika ülkesinden uçuşları şu an durdurdu. OPEC müttefiklerinin bazı delegeleri bu hafta yaptıkları açıklamalarda stratejik petrol rezervlerinin kullanımını açmasının ittifakın Ocak ayında piyasaya süreceği petrol miktarı üzerinde olumsuz etki olabileceğine dair Uyarılarda bulunmuştu. Biraz geriye dönük hatırlayacak olursak. Şu an için Uluslararası Enerji Ajansı Suudi Arabistan ve Rusya'nın da içinde olduğu enerji ihracatının başlatan ülkeleri petrol ve gaz fiyatlarında yapay bir sıkışıklık yaratmakla suçluyor ve OPEC'te üretim kapasitesini artırma çalışmalarını hızlandırma çağrısında şu an bulunuyor. Bu hafta OPEC toplantısı gerçekleşecek, çok önemli. OPEC toplantısı öncesi dediğimiz gibi petrol fiyatları baskılanmaya devam eder. Üretimle ilgili bir artış bu kez söz konusu olursa daha da düşer. Fakat üretimle ilgili bir artıştan bahsedilmezse, yani gene 400 bin varilde WTI sabit tutulması durumunda yine alıcılı ataklar söz konusu olabilir. WTI tarafında takip etmemiz gereken destek seviyemiz 70.96-69.41 olacak. Alıcılı ataklarda ise 71.90 çok önemli. 71.90 yukarı yönlü aşılırsa 72.82 direnç kademesini takip ediyor olacağız. İlker Bey, 4 saatlik, yani Bloomberg terminalde şu an bakıyoruz gerçi. Burada daha çok yıllık gösterge var ama şurada bakın tarihi görüyorsunuz. 2020 Kasım 29, 2021 Kasım 29 Bloomberg terminalde ama MetaTrader 4'ü açtığınızda 4 saatlik kapanış bize daha sağlıklı bilgiler verebiliyor. Ben genellikle Meta 4'te 4 saatlik kapanışa bakıyorum. Tabii ki de parametreye göre değişiyor ama emtialarda en sağlıklı veriyi 4 saatlik grafiğin verdiğini söyleyebiliriz. Özellikle Bollinger ve RSI için gerçekten sağlık teknik bilgiler veriyor bize. O şekilde söyleyelim. Hemen Nasdaq sorunuzu yanıtlayalım İlker Bey. Nasdaq tarafına baktığımızda şöyle mumumuzu da getirelim. <clears throat> Bir çekilme var. Dediğimiz gibi yine varyantla alakalı endişeler ABD tarafındaki hisseleri özellikle Nasdaq tarafında etkiliyor. Satıcılı seyrin evet ön planda olduğunu fakat sert bir düşüşten bahsedemeyeceğimizi yine Nasdaq tarafında söyleyebiliriz. Bizim için hem pivot olarak adlandırdığımız hem de yine direnç kademesi olarak yine adlandırdığımız bir seviye var. 16.365 seviyesi. 16.365 önemli. Şu an bu seviyenin altına sarkmalar var. Bu da şu demek, satıcılı seyir devam ederse yine orta vade için altını çizelim, 15.600 desteğine yönelmek isteyebilir Nasdaq endeksi. Alıcılı ataklarda 15.365'in yukarı yönlü mutlaka bir aşılması gerekiyor. 16.365 yukarı yönlü aşılması durumunda Nasdaq tarafında 16.966 direnç kademesini takip ediyor olacağız. Yani tekrar bir rekor denemesi için çok erken. En azından hafta itibariyle böyle bir beklentimiz olmadığını söyleyebiliriz Nasdaq tarafında da.
Muharrem Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tabii soruları teker teker yanıtlıyoruz. İlker Bey'in sorusunu yanıtladık. Sezgin Bey'in ons altın sorusu var. Yine Mustafa Bey ons altını sormuş. Ardından Şenol Bey'in sorusunu yanıtlayarak devam edelim. Öncelikle bir ons altına bakalım hemen. Şu an 1796 seviyelerinde bir fiyatlama var ons altın tarafında. Buna istinaden yine temel olarak biraz ele alacak olursak, Dünya Sağlık Örgütü yeni tip koronavirüs varyantı olan Omikron varyantının daha hızlı yayıldığına ve Delta dahil olmak üzere Covid-19'un diğer varyantlarına kıyasla daha şiddetli hastalığa neden olduğuna dair net bir kanıt olmadığını bildiriyor ama biliyorsunuz ki piyasalarda şu an için bir panik havası var. Bununla birlikte piyasaların Fed'in Haziran ayında faizleri arttıracağına dair beklentileri geçen hafta başında hızlı bir şekilde yükselmişti. Fakat bu varyantla ilgili haberler sonrasında faiz beklentileri tersine dönmüş durumda. Yeni koronavirüs varyantı endişeleriyle beraber ABD Merkez Bankası Fed'in faizleri arttırmakta hızlı davranmayacağını şu an için fiyatlıyor. Yatırımcılar geçen hafta başında Fed'in 25 baz puanlık ilk faiz artırımının Eylül'den ziyade Haziran'da gerçekleşeceğini fiyatlamaya başladıktan sonra Eylül ve Aralık'ta da faiz artırımları geleceğine dair pozisyonlarını arttırmışlardı. Tam tersine döndü şu anda bu durum. Dolayısıyla da ons altın tarafında ağırlık yarattı ve ons altın fiyatı geçen haftaki yükselişin ardından hafta kapanışında, yani Cuma günü itibariyle tekrar 1800 doların altına bir düşüş yaşadı. Şu an için 1795 yine pivot olarak adlandıracağım seviyelerden biri olacak bugün ve yarın. 1795'in üzerindeki aşımlar bizim için oldukça önemli. Çünkü 1795 yukarı yönlü kırılması durumunda tekrar 1803, 1811, 1827 direnç kademelerini izliyor olacağız. Satıcılı seyirde, yani 1795 seviyesi altındaki kırılmalarda 1786-1777 desteğini takip ediyor olacağız. Siz de pozisyonlarınızı 1795 pivot seviyesini baz alarak aşağı ya da yukarı bu şekilde belirleyebilirsiniz. Evet İlker Bey, yani biraz evet Brent'le Nasdaq'ın ama genel olarak zaten şu an piyasada satış baskısı olduğu için yine emtia ve endeks tarafı zaten en çok etkilenen, yine hisseler en çok etkilenen. Dolayısıyla TL varlıkları saymazsak, dediğimiz gibi parite tarafında saymazsak emtia ve endeks tarafında varyanttan dolayı endişelerle birlikte bir satış baskısı var. Bu satış baskısı da hafta itibariyle en azından hafta başında da bugün yarın geçerli olacağını söyleyebiliriz.
Sezgin Bey'in ve Mustafa Bey'in ons altın sorusunu yanıtladık. Şenol Bey'in gram altın sorusu var. Hemen gram altın grafiğimizi açalım. Gram altına baktığımızda şu an 731'lerde izliyoruz. Biliyorsunuz gram altın küresel altın piyasasındaki fiyatlarla birlikte aynı zamanda dolar TL kurundan da oldukça etkilenen bir enstrüman. Dolar TL kuru Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü İzmir'de Alsancak'ta 96 tesisin toplu açılış töreninde yaptığı bir konuşmada ekonomiye de değinmesi ve faizlerin düşeceğini, ekonomi programlarının da herhangi bir şekilde bir farklılık olmayacağını, bunu sürdüreceklerini söylemesiyle birlikte tekrar yukarı yönlü hareketini korumuş ve rekor denemesinde bulunmuştu. Şu an hemen dolar grafiğimizi de şu şekilde açalım. 12.64'lerde izliyoruz şu an. Bu açıklamalarla birlikte yine hafta başı itibariyle, bugün itibariyle alıcılı biraz başlayan bir görünüm var ve 12.76 seviyelerine kadar tırmanan bir görünüm de olmuştu gün itibariyle dolar TL kurunda. Gram altında tabii ki de nasibini aldı. Yani dolar TL ve küresel altın fiyatlarındaki yatay seyrin ardından tekrar doların yukarı yönünü çevirmesiyle bugün sabahın erken saatlerinde gram altın 738 TL'ye kadar bir yükseliş kaydetti. Ardından bir miktar daha şu an olduğu gibi geriledi. 731'lerde seyrediyoruz şu anda. Gram altın tarafında yine takip etmemiz gereken destek direnç kademelerini söyleyecek olursak biraz açmamız gerekiyor bu sefer. Çünkü çok çok hareketli hem dolar TL hem de gram altın. Dolayısıyla pipsi de ona göre vermeye çalışıyoruz. Destek olarak 680 643 kademelerini takip ediyor olacağız satıcılı seyirde. Alıcılı ataklarda ise 730 bizim için çok önemli. 730'luk seviyesini şu an kalıcı olarak aşmış gözüküyoruz. Gün itibariyle alıcılı ataklar devam ederse 748'e kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. 748'in üzerinde bir sonraki takip etmemiz gereken direnç seviyemiz hafta itibariyle, yani orta vadede 774 direnci olacak gram altın tarafında. Bu seviyelere dikkat etmenizde fayda var. Evet, Muharrem Bey'in Bitcoin sorusu var. Hemen Bitcoin grafiğimizi de açalım. Şu anda 57.570 dolar civarındayız. 100 periyotluk hareketli ortalama seviyesinden destek aldık. Ardından da toparlamalar oldu zaten. Hafta sonu alıcılı ataklar söz konusuydu. Cuma sert bir düşüş yaşamıştık hatırlarsak. 26 Kasım'da Covid-19'un Omikron isimli yeni varyantı nedeniyle pandeminin daha da kötüleşebileceği endişeleri arasında Bitcoin %9'dan fazla değer kaybederek sert bir düşüş yaşamıştı.
Yeni haftada gördüğünüz gibi fiyatlamasını şu an için unutmuş gözüküyor ve tekrar 58.000 dolar seviyelerine geri dönmek isteyen bir görünüm var. 58.100 dolar bizim için oldukça önemli Muharrem Bey. Yine teknik olarak ve pivot olarak, kurum olarak belirlediğim seviyelerden bir tanesi. 58.100 doları yukarı yönlü aşarsak Bitcoin tarafında alıcılı atakların devam edeceğini söyleyebiliriz. 58.100 dolar üzerinde 63.695 dolar direncini takip ediyor olacağız. Hafta itibariyle 63.695 dolar yukarı yönlü aşılırsa 68.520 dolar direncini takip ediyor olacağız. 58.100 dolar altındaki kalıcı kırılmalardaysa tekrar 54.500 dolara Bitcoin fiyatı yönelmek isteyebilir. Fakat 54.000 doların altında bir çekilme en azından bu 1-2 gün için çok da beklemediğimizi söyleyebiliriz. Ekstrem bir haber akışı olmadığı takdirde. Rica ederim Şenol Bey, ne demek? Altına değindik, petrole değindik. Dolara da ben ekstra şu şekilde değineyim. Cuma günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamanın ardından tekrar alıcılı ataklarını sürdürdüğünden bahsetmiştik dolar TL kurunun. Gün itibariyle biraz ele alacak olursak bugün gelişen piyasa para birimlerinin genelinden ayrışarak Türk lirası %1.62 düşüşle en fazla değer kaybeden gelişen ülke para birimi oldu. Yani TL varlıklar, Türk lirası varlıklar geçen hafta biraz son iki gün toparlamıştı. Bugün tekrar değer kaybetti. Zaten kura yansımalarını da görüyoruz. Biraz nasıl diyelim, teknik değil de daha çok algısal bir durum var şu an dolar TL tarafında. Herhangi bir açıklamadan, yorumdan zaten TL varlıklar biliyorsunuz en çok etkilenen para birimleri. Hele ki dolar TL son zamanlarda aşırı oynak. O yüzden pozisyonlarınızda hani biraz daha temkinli olmakta fayda var. Tam Türk lirası varlıklar toparlıyor dediğimiz an bir açıklama geliyor ve tuzla buz oluyor bütün beklentiler. Destek ve direnç olarak yine dolar TL tarafında seviyeleri ele alacak olursak alıcılı ataklar bu şekilde devam ederse 12.60 önemli bizim için. 12.60'ın üzerindeki alıcılı ataklar bizi 12.82 direncine taşıyabilir. 12.82 önemli. Satıcılı seyirde ise yani 12.60 seviyesinin altında tekrar kırılmalar günü itibariyle olursa 12.37, 12.21 destek kademelerini dolar TL tarafında takip ediyor, izliyor olacağız. Bütün soruları yanıtladık. Günün önemli ekonomik verilerine değindik. Günün ikinci yarısı itibariyle akşam saatlerinde dediğimiz gibi konuşmalar var. Powell'dan, Yellen'dan, Biden'dan ve Lagarde'dan. Bu konuşmaları takip etmenizi de şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü yine gelecek olan açıklamalar özellikle parite tarafında, dolar tarafında ve altın tarafında oldukça etkileyici olacağı benziyor. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler diliyoruz. Sağlıkla kalın.